Selamünaleyküm, Elmaslı Günler'e hoş geldiniz. Bu videoda iğne oyasından yaptığımız çerçevelere, bu arada görmüş olduğunuz kafesleri nasıl yapıyoruz onu anlatmak için karşınızdayım. Hemen videoya geçelim. Ama bundan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi ben A4 kağıtlarına böyle kareler yaptım arkadaşlar. Yani 2,5 milimetrelik kareler oluşturdum. Bunları cetvelleri kullanarak hazırladım. Büyük bir kağıdım yoktu elimde. O yüzden A4 kağıtlarını bu şekilde birbirine bantladım. Eğer sizin elinizde büyük perşömen kağıdı gibi kağıtlar varsa tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yapıştırmasanız da olur. Bu görmüş olduğunuzda benim evimde eski bir koltuğun minderi, düz bir zemin olacak. Köpük de kullanabilirsiniz. Şimdi kağıdımızı alta koyduk. Üzerine herhangi bir poşet koyduk. Alışveriş yaptığımız poşetlerden biri arkadaşlar bu. Yani hani içinden kıyafet çıkıyor o poşetlerden. Kenarlarından iğneledik. Şimdi ütülemiş olduğumuz iğne oyamızı da yine kenarından, köşesinden karelere düzgün bir şekilde oturacak mutlaka arkadaşlar. Bu şekilde iğneliyoruz. Kayma, hoplama, zıplama olmasın diye. Görmüş olduğunuz gibi elimdeki de çiftli anglez. Bunun yapımını kanalımda bulabilirsiniz. Çiftli anglez yapımı diye videolarımın içinde var. Her yaptığımda ölçtüm arkadaşlar. Ölçerek kesiyoruz ve bu şekilde çakmakla uçlarının açılmaması için yakıyoruz. Ahşap diyorum, kumaş yapıştırıcısı almıştım. Onun kıvamı bana biraz koyu geldi. O yüzden bu peligomu kullanıyorum. Bu şekilde çizgilere sadık kalacak şekilde arkadaşlar yerleştiriyorum ve bolca da iğne bulundurun yanınızda, karşılıklı iğneliyorum. Çizgilerin üzerine gelmesine ve düzgün olmasına mutlaka dikkat edin. Bu şekilde karşılıklı iğneliyorum. Her defasında çakmakla yakın ve her defasında ölçün. Bir defasında ben ölçmeden denedim. Maalesef bir tık kısa geldi. O ördüğüm dantelim ziyan oldu. Bu şekilde bütün çizgilerin üzerinden geçiyoruz. Karşılıklı iğneledim. Şimdi yan tarafa geçtim arkadaşlar. Eni bitti, boyuna geldim. Boyuna geldiğimde en alttakini başlarken, yani ilk yaptığımı başlarken bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten yaptım. Şimdi ikinci sırada ve diğer sıralarda daha öncekinin altındaysa üstünden, üstündeyse altından geçirdim. Bakın bu şekilde iplerin aralarından atlatarak yaptım. Atlatmadan düz düz de yapabilirsiniz. Ama bu benim için daha hoş görünüyor. Ben bu şekilde yaptım.
Düzelte düzelte karşılıklı, çok gergin olmasın, çok da gevşek bırakmayın bu aradaki anglezlerinizi. Bu şekilde karşılıklı iğneleyerek aynı zamanda yapıştırıcı sürerek bunları sabitleyelim. Kuruyana kadar bu iğneler üzerinde kalacak. O yüzden elinizde yeteri kadar iğne bulundurun. Şu eskiden kullandığımız çok büyük başı olan iğneler maalesef benim başıma iş açtı. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi henüz aralara bir şey yapmadık. Şimdi bu aralara tek tek kaldırıp iki anglezin arasına yapıştırıcı sürüp üzerinden tekrar toplu iğneyle tutturalım. Yine alttaki çizgilere sadık kalalım arkadaşlar. Hafif kaldırıp altına bakıp sonra iğneleyelim. Bu şekilde hepsinin üzerlerine iğneleri batırdım. Şu görmüş olduğunuz kırmızı ve yeşil iğnelerden kullanmayın. Onlar maalesef kaldırınca bir miktar iz bıraktılar orada. Renklerini bıraktılar. O yüzden renksiz iğneler daha tercihim bundan sonraki aşamalarda. Bu şekilde hepsinin altlarına sürüp bitiriyorum. Altta poşet koyduğumuz için poşetten sökerken alttaki kumaşa yapışmamış oluyor. Ama ütülerken de arkadaşlar mutlaka üzerine yağlı kağıt koyup öyle ütüleyin. Çünkü sonuçta ısıya maruz kaldığı zaman yapıştırıcı bir miktar ütünüze yapışma ihtimali var. O yüzden ben ütülerken de o şekilde ütülüyorum. Bu şekilde iğneleyip kuruması için kendi halinde bırakalım. Kuruduktan sonra iğneleri yavaş yavaş tek tek çıkartalım. Elmaslı günlerden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı takibi unutmayın lütfen. Hayırlı günler diliyorum.